Kış lastiği uygulaması her yıl 1 Aralık itibariyle uygulanıyordu. Ancak alınan yeni karara göre artık kış lastikleri 15 Kasım itibariyle zorunlu hale getirildi.
Çok güzel oldu. Ne zaman kar yağacağını, yağmur yağacağını, don yapacağını kimse bilemez.
Tam yerinde bir karar oldu. 15 Kasım, 15 Nisan bir ay daha kış lastiği zorunluluğun süresini ileri attılar.
Peki hem can hem de mal güvenliği için oldukça kıymetli olan kış lastiklerinin yaz lastiklerine göre farkı ne?
Bak burada çok ince bir su kanalı vermiş, suyu içeriye bassın diye. Bu da ne demektir? Bu yol tutuşunu, lastiğin kavramını %90'a çıkarır.
Otolastik ustalarına göre birçok kişinin kış lastiğinin sadece karlı havalarda kullanıldığını düşünmesi oldukça yanlış.
Yaz lastiği soğuduğu zaman serteliyor. Kış lastiği de hava soğuduğu zaman yumuşuyor. Fren tutuşu daha güvenli oluyor.
Hava şartlarında dereceler düştüğü zaman, kar ya da buzlanma olduğu zaman direksiyon hakimiyetini kontrol altına alamıyoruz. Yaz lastiğine göre kış lastikleri bu noktada bize güven sağlıyor.
15 Kasım itibariyle kış lastiğini takmayan sürücülere 5856 lira idari para cezası uygulanacak.
Hem sadece kendi can güvenliğimiz, mal güvenliğimiz değil, trafiğin güvenliği için de bütün kullanıcılarımıza biz kış lastiğini takmayı öneriyoruz.
Vay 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 vay.